Merhaba sevgili arkadaşlar.
Selamlar.
Arkadaşlar, şu anda dünya gezegeninde küresel iklim değişikliği yaşanıyor. Bazı bilim adamları, küresel iklim değişikliğinin nedeninin insan faaliyetleri, özellikle de atmosfere aşırı karbondioksit emisyonu olduğunu ileri sürüyor. Sonuç olarak hepimizin bisiklete binmesi, atmosfere çok fazla karbondioksit salan işletmelerin faaliyetlerinin azaltılması ve benzerleri önerildi.
Ve biz de dünya gezegeninin sakinleri olduğumuzdan, dahası onun kaderine ve üzerinde yaşayan insanların kaderine kayıtsız kalmayan sakinleri olduğumuz için, bunu kendimiz çözmek için küçük bir deney yapmaya karar verdik. Bazıları bir şey söylüyor, bazıları başka bir şey söylüyor. Biz de bunu kendimiz kontrol etmeye karar verdik.
Evet arkadaşlar, bu deneyin amacı aslında basit. Ortamın ısıl iletkenliğinin belirli gazlar eklendiğinde nasıl değiştiğini anlamak istiyoruz. Şimdi bunu size açıklayacağız. İşte deneyimiz için şunu aldık. Hadi gösterelim.
Sıradan bir tüp. Sıcaklığı ölçmek için sensörü ayarladık. İçerideki o şey.
İşte burada.
İşte bu, iki sıradan musluğumuz var.
Evet, dolduracağımız gazlarla hortumları bağlamak için iki musluk var. Önce oksijen, sonra karbondioksit vereceğiz.
Burada tüpteki havayı ısıtmak için bir ampulümüz var. Şimdi onu kuracağız, değil mi?
Evet arkadaşlar. Deney 3 aşamadan oluşacak. Birinci aşama. Şimdi ampulün bulunduğu alt kapağı kapatıyoruz. Üst kapağı kapatıyoruz ve 4 dakika boyunca tüpün içindeki sıcaklığın nasıl değişeceğini göreceğiz. Aşama 2. Tüpü havalandırıyoruz, oksijen jeneratörünü alıyoruz, bu hortumu bağlıyoruz, tüpü oksijenle doldurup kapatıyoruz. Daha sonra sıcaklığın nasıl değiştiğini tekrar izliyoruz. Tüpü açıp havalandırıyoruz ve bu hortumu arabanın egzoz borusuna ve musluğa bağlayıp tüpümüzü karbondioksitle doldurup aynı şekilde ölçüyoruz. Ölçüm süresi aynıdır. Aynı ısıtma işleminde ortamın ısıl iletkenliğinin aynı zaman aralığında nasıl değişeceğiyle ilgileniyoruz.
Gelin bu deneyi birlikte yapalım ve tüpün içindeki sıcaklığın nasıl değişeceğini görelim.
Kapatalım.
Evet, kapatalım. Bunun için zamanlayıcıya ihtiyacımız var. Bir dakika.
Aslında ilgilenen herkesin bu deneyi tekrarlayabilmesi için çok basit malzemeler aldık. Karmaşık cihazlar yok. Her şey basit. Tüm bu malzemeler her yerden satın alınabilir.
Arkadaşlar, burada zamanlayıcıyı ayarlıyoruz. Şu anda tüpteki sıcaklık 22.3 santigrat derece. Zamanlayıcıyı 4 dakikaya ayarladık. Hadi açalım.
Artı 1 derece, değil mi?
Hayır, 1.1.
Ve 3 tane var, değil mi? Çeviriyorum, işte bu kadar.
Evet. Arkadaşlar, gördüğümüz gibi tüpün içindeki sıcaklık 4 dakika içerisinde 1.2 derece arttı. Şu anda 23.5 derece. Ampul 100 watt. Esasen ne yapıyoruz?
Hala yükseliyor.
Evet, yükselmeye devam ediyor.
Sıcak havayı salıveriyoruz.
Havalandıralım. Şimdi bu tüpü oksijenle, saf oksijenle dolduracağız. Oksijen jeneratörümüz var. Şimdi sıcaklığın 22.3 dereceye düşmesi için havalandıracağız. Bu kadar, arkadaşlar, tüpümüzü soğuttuk. Yine gördüğünüz gibi tüpün içindeki sıcaklık 22.3 derece. Şimdi ne yapıyoruz? Tüpümüzü tekrar kapakla kapatıyoruz. Üst musluğu kapatıyoruz ve alt musluğa bir oksijen hortumu takıyoruz. Şimdi oksijen pompalayacağız. Açtın mı?
Evet.
Bu kadar. Hadi başlatalım. İşte çalışıyor. Birkaç dakika bekleyelim.
Şimdi pompalayacağız, sonra sıcaklığı ölçeceğiz ve karşılaştıracağız. Teorik olarak sıcaklığımızın bir şekilde değişmesi gerekiyor.
Isıtma, maddenin yani tüpteki gazın sıcaklığını değiştirir. Bir şekilde değişmesi gerekiyor ve bunu izleyeceğiz.
Bu kadar.
Cihazı kapatalım mı?
Evet, kapatalım. Çıkar şunu. Acele etme, acele etme. Kapatalım. Arkadaşlar, her şeyi kapattık. Tekrar sıcaklık 22.3. İçeriye oksijen pompaladık. Zamanlayıcıyı tekrar 4 dakika çalıştırıyoruz ve tüpteki sıcaklığın nasıl değişeceğini izliyoruz. Kapatıyoruz. Tamam arkadaşlar, sıcaklık 23.9. Şimdi arkadaşlar hortumumuzu bağlayacağız.
Evet, şimdi tekrar bağlayacağız, önceki seviyeye geri döneceğiz ve sonra onu arabaya bağlayacağız. Öyleyse ne yapıyoruz? Bunu çıkarıyoruz, açıyoruz değil mi?
Evet, bu kadar. Açıp tekrar havalandıralım. Sıcaklık azalıyor. Havalandırıyoruz.
Bu tüpün havalandırmasını hızlandırmak için. Arabaya yaklaşalım.
Şimdi hortumu tüpümüze bağlıyoruz. Ve arabanın egzoz borusuna. Bu kadar. Motoru çalıştır. Gaza basma. Bunu yapma. Gaza basma. Gaza basma.
Yanlış duydum.
Gaza basma.
Anladım.
Gaza basma. Bu kadar. Kapat. Tamam.
Bu kadar mı?
Evet, merdiveni geri koyalım.
Tamam.
Bu kadar. Stabil, öyle değil mi? Arkadaşlar biz ne yaptık? Tüpün içine karbondioksit pompaladık. Şu anda sıcaklık 22.2 santigrat derece. Şimdi zamanlayıcıyı tekrar ayarladık. 4 dakika bekleyeceğiz ve tüpteki sıcaklığın nasıl değişeceğini izleyeceğiz. Zamanlayıcıyı görüyor musunuz? Onu aç. Kapatıyoruz. Peki arkadaşlar elimizde ne var?
23.3 derece.
Doğru. Artı 1.1 derece. Neyimiz var? Yani, diyelim ki havada sıradan bir karışım varken, 4 dakika içinde 1.2 derece ısındı. Tüpün içine oksijen pompaladığımızda sıcaklık 1.7 derece değişti. Yani burada oksijen ortamın ısıl iletkenliğini arttırdı. Dizel motoru olan arabadaki karbondiokside gelince, tam tersine ortamın ısıl iletkenliğini azalttı ve 4 dakika sonra tüp içindeki sıcaklık sadece 1.1 derece arttı. Görüldüğü gibi karbondioksitin varlığı ısınmayı yavaşlatır. Bu nedenle sevgili dostlar, biz uzman değiliz. Bunu anlayanlara sormak istiyoruz değil mi?
Doğru. Bunun bilgisine sahip olmak, bunun neye işaret ettiğini ve neden bu şekilde olduğunu anlamamıza kim yardımcı olabilir?
Evet. Ve bilim adamları neden atmosferde daha fazla karbondioksit olduğunda gezegenin ısınmasının artacağını söylüyor. Ancak bu en basit deneyde de gördüğümüz gibi karbondioksit, tam tersine ortamın ısıl iletkenliğini yavaşlatır.
Bu nedenle arkadaşlar, eğer bu konuyla da ilgileniyorsanız, lütfen bunu çözmemize yardımcı olun. Sonuçta dünya gezegeni geçici de olsa ortak yuvamızdır. Bu yuvanın sorunları hepimizi ilgilendiriyor ve bu sorunları ancak birlikte çözebiliriz.
Arkadaşlar yorumlarınızı almaktan büyük mutluluk duyacağız. Belki başka deneyler de yaparsınız ve birlikte bu sorunu çözebiliriz. İlginiz için teşekkür ederiz.